Herkese merhaba. Kopek Pedia için bugün yeni bir videomuz var. Bu video ile beraber bir yeniliğin de başlangıcı bizim YouTube kanalımız için. Artık kedi, hem köpek videoları hem kedi videoları yayınlayacağız. Buna şöyle karar verdik. Bir arkadaşıma sordum, veteriner bir arkadaşıma. Dedim ki kediler mi daha çok size geliyorlar yoksa dedim köpekler mi daha çok geliyorlar hasta olarak ya da aşı için ya da vesaire için. Dedi ki 3 yıl önceye kadar köpek sayısı daha fazlaydı ama artık dedi kedi ve köpek birbirine çok yaklaştı dedi. Kedi yakalamaya başladı dedi. Biz de dedik ki ayırmayalım ikisini. Zaten bir evcil hayvan kanalıyız. Kedi köpek de zaten yüzyıllardır birbirinden ayrılmayan canlılar. Ne kadar anlaşamadıkları söylense de böyle bir şey yok ama biz de kedi videolarında yer vereceğiz. İlk videomuzun konusu herkesin çok bildiği Scottish Fold kedilerle başlayalım istedik. Şimdi Scottish Fold kediler niye bu kadar çok tercih ediliyor? Tercih edilmesinin temel nedeni bu kedilerin çok arkadaş canlı olması. Yani siz evde bir yere gidersiniz, peşinizden gelir. Gördüğünüz gibi yanınıza yatar. Sizi çok fazla rahatsız etmez. Sizden sevgi ister, o size sevgi gösterir. Yani yaklaşık köpek davranışlarına benzer davranışlar gösterdiği için bu tip kediler, daha doğrusu bu ırk kediler çok fazla tercih edilmeye başladı. Bu fold denmesinin nedeni şu, kulakları bunların düşüktür. Düşük olan kulaklar daha sevimli gözüküyor insanlara. Bir de bu özelliği var. Bununla beraber hem arkadaş canlısı hem sevecenliği birleştiğinde karşınıza muhteşem bir ev hayvanı çıkıyor. Yanımızdaki kedimizin adı Oscar. Erkek bir kedi. Scottish Fold ama kulakları birazcık uzun, tam yapışık değil. Buradan da şunu anlatalım size. Scottish Fold'larda tam yapışık kulaklar var. Bir de biraz kısa kulaklar var. Onun biraz daha uzunu var. Ama bunların hepsi Scottish Fold olarak geçiyor. Şimdi Scottish Fold'larla yanlış bilinen birkaç nokta var. Onları anlatalım. Şimdi Scottish Fold kedilerde herkes diyor ki Fold olduğu zaman sakat kedi, işte eklem rahatsızlığı var, sağlık sorunları var. Böyle bir şey yok.
Şimdi Scottish Fold kediler üretimde mutlaka straight'lerle çiftleştirilmelidir. Yani dik kulaklı kedilerle. Bunun için de en uygunu British Short Hair ya da Long Hair, talebinize bağlı. Bir de Amerikan kedileri var. Amerika'nın kendi kedileri. Bunlar da British'lere çok benzer, sadece renkleri biraz farklıdır. Bu tip kedilerle çiftleştirdiği zaman yavrularında hiçbir sorun olmaz. Ya anne dik kulaklı olabilir, baba düşük kulaklı yani fold olabilir ya da tam tersi olabilir. İkisinde de bir sorun yok. Ama tabii bazı konunun teknik olarak bilmeyenler ya da art niyet olarak daha çok fold kedi çıksın diye düşünen arkadaşlar, bunlar fold'la fold'u çiftleştirirse, yani kırık kulak kediyle kırık kulak kedi, o zaman genetik problemler çıkıyor. Yani buradan da şu sonuca ulaşıyorsunuz. Yavru kedinizi fold alacaksanız sahipleneceğiniz üreticinin güvenilir bir üretici olması lazım. Yoksa siz şunu bilemezsiniz. Hani fold'la fold mu çiftleşmiş yoksa çiftleşmemiş mi, bunu bilemezsiniz. Bu yüzden doğru üreticilerden kedi almaya çalışın. Güvenilir kişilerden alın bunu. Hani bunun için resmi ya da resmi değil demiyorum. Bu kişiye bağlı bir şey. Yani üretici kendisinin karakteri iyi bir karakterse zaten bunu yapmıyor. Kötü bir karakterse bunu yapıyor. Şimdi fold kedilerin bakımında herhangi bir zorluk yok diğer kedilerden. Sadece kulakları daha kapalı olduğu için kulak kirleri daha fazla birikiyor. İşte o kirleri arada bir temizlemeniz gerekiyor. Onun dışında başka bir sorun yok. Suratları basık suratlardır. Yani bu yüzden İngiltere'de bu kedilere baykuş yüzü diyorlar. Bu da çok kendisine ciddi bir şirinlik katar. Artı dediğimiz gibi başta sevecenliğini de koyduğunuz zaman muhteşem bir kediniz oluyor. Şimdi fold kediler, biraz da tarihinden bahsedelim. 1961 yılında İngiltere'de bir çiftçi İskoçya'da komşusunun bir dişi kedisini görüyor. Kulakları böyle yapışık. Bu kediyi satın alıyor. Sonra bunu İngiltere Kedi Federasyonu'na başvurarak tescil ettiriyor. Daha sonra bu kediden yavrular almaya başlıyor. Ve buradan kedinin soyu ürüyor gidiyor. Bu kedi zaten yavruları veriyor işte 2 yılda ya da 3 yılda sanırım 74 yavru veriyor. Bir de bunun kızı var onunla beraber ikisi. 74 yavru veriyor. Daha sonra da bu esas ana kedi bir trafik kazasında ölüyor. Bir araba kendisinin üzerinden geçiyor. Belli bir dönem bu kedileri ırk olarak kabul etmemeye çalıştılar falan ama günümüzde ırk olarak kabul ediliyor. Fakat dediğim gibi eşlemede bu kriterlere dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlar da takip ediliyor zaten.
Bir Scottish Fold yavru aldığınızda minimum 60 günlük, yani köpeklerle gene aynı süre aslında ama kedilerde bir 90 gün olursa çok çok daha iyi oluyor. Çünkü annesiyle tamam emmesi bitiyor ama biraz sosyalleşip biraz vakit geçirmesi gerekiyor. Bunu yaptığı zaman da çok ılıman bir kedi oluyor. Şimdi kedilerde ürkeklik daha fazla olduğu için mutlaka yavru kedinizi ilgilenin. Sizin kokunuzu alsın, sevin, okşayın ve size iyice alışsın. İnsanları da bu şekilde alışmış oluyor. Eğer bunu yapmazsanız kaçan bir kedi olursa, sizden korkan ya da insanlardan korkan, bir gün veterinere getireceğiniz zaman yakalamanız çok zor olur. Yakalasanız bile size ciddi hasar verir, emin olun. Kediyi küçük pek bir şey yapamaz diye düşünmeyin. Ciddi hasarlara neden olur. Ama bu kedilerde kesinlikle agresyon sorunu yok. Hani kaçsa bile yakaladığınızda pek bir şey yapmıyorlar ama gene de mutlaka size ilişkisi olması lazım kedinizin. Yavru kediniz için bir pet shop'a gittiğinizde Scottish Fold yavru kedi alacağınız zaman aldınız diyelim, sahiplendiniz. Bir pet shop'a gittiğinizde ihtiyacınız olan kapalı bir tuvalet ünitesi, bir kum gerekiyor, kedi kumu gerekiyor, bir mama kabı, bir su kabı, bir de tüylerini taramak için kedi tarağı gerekiyor. Bunun dışında başka herhangi bir şey almanıza gerek yok. Mamaları da yavru kedi maması kullanırsınız. Onu kendiniz tercih edersiniz. Bakarsınız hangi mamaya daha iyi ya da değil, onu internetteki başka insanların kullananların yorumlarından görebilirsiniz. Bir de Scottish Fold kedinize dikkat etmeniz gereken bir şey, kedinize 2 günde bir yaş mama vermeniz lazım. Çünkü kediler kendini sürekli temizledikleri için tüy yutuyorlar sürekli kendi tüylerini. Eğer yaş mama vermezseniz bu tüyleri dışkıyla çıkaramıyor ve kusarak çıkarmak zorunda kalıyor. Bu kedi için bir sorun değil ama sizin için temizlik açısından bir sorun olabilir. Tüm kedilerde tüy dökme sorunu vardır. Bu yüzden kedinizi günlük düzenli taramanız gerekir. Mamasına da dikkat ederseniz bu sorunu minimuma indirirsiniz. Yoksa taradığınız zaman evinizin her tarafı tüy olmaz, kirlenmez. Yaş mama verdiğiniz zaman kusmaz kediniz. Kediler çok temiz hayvanlardır. Zaten tuvalet sorunu çok kolaydır. Yavru kedi ilk aldığınızda Scottish Fold yavru kedi yapmanız gereken kum kabının içine koyarsınız bir kere. 2 aylık yavru orada kum olduğunu ve oraya tuvalet yapacağını anında öğrenir. Ama bunu unutmayın, bu çok önemli bir kural. Yavru kedinizi eve sahiplenip ilk getirdiğinizde mutlaka ilk önce kum kabına koyun. Başka bir yere değil. Onu hafızasına bu şekilde yazması daha kolay oluyor.
Scottish Fold'ların birçoğu her renkte, her rengi var. Golden olarak bahsedilen sarı tonu var. İşte duman rengi olarak bahsedilen blue var. Gümüş rengi olarak bahsedilen silver var. Bunun dışında bunların işte pointleri var. Beyaz üzerine blue point, işte silver point, golden point gibi. Tabii bu kedilerde ki renk tercihi bu size kalmış bir şey. Siz hangi rengi daha kendiniz için uygun buluyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Bir Scottish Fold kedi alırsanız hem evinizde gürültü yaşamazsınız. Çünkü çok fazla sesli kediler değildir. Ne evinizin sağını solunu tırmalar, koltuklarınızı mahveder, hiçbir şey yapmaz bu kediler. Gelir yanınızda ya da size yakın bir noktada yatar. Siz başka bir odaya gittiğinizde sizi takip eder, gelir o odada da gene yanınızda yatar ya da başka bir noktada yatar. Yanınızda yatarken sevilmekten çok hoşlanıyorlar. Ama kucağa alınmaktan hoşlanmıyorlar. Bunların da dezavantajı bu. Hani bir kediyi kucağınıza alıp sevebilirsiniz tabii ki ama ilk fırsatta kaçar. Yani size kucağınıza aldınız diye herhangi bir şey yapacağı yok. Ama ilk fırsatta kaçmaya çalışır. Yanınıza gelir oturur. Yanınızda yatar. Bunların bir de ilginç bir özelliği var. Bunlar bu Afrika'daki fareye benzeyen biraz daha büyük meerkatlar var. Oturup iki ayak oturuyorlar. Ön ayaklarını havaya kaldırıyorlar. Ve çevrelerini izliyorlar. Foldlar da aynı özelliği gösterir. Poposunun üzerine oturur. Vücudunu dikleştirir. Ayaklarını da kıvırır. Yani insanın oturması gibi bir oturuş sergiler. Merak ettiği bir şey olduğu zaman da onu o şekilde izler. Bunun dışında bir de bunların böyle yayılmış vaziyette bir yatışları vardır. Sırtlarını dayarlar bir bölgeye. Hafif ayaklarını da uzatırlar. Yani sırt üstü yatmanın biraz dik hali gibi düşünün. Çok değişik pozisyonlar görebilirsiniz bu kedilerde. Bu da sizi çok güldürecektir. Hani kedi midir, insan mıdır onu çok ayırt edemeyebilirsiniz bazen. Bu videoda söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir Scottish Fold kedi sahiplenebilirsiniz. Hani bunun straightleri de aynı özellikleri taşıyor aslında da bugünkü konumuz Fold kırık kulaklarını anlattık. Yoksa herhangi bir Scottish kedi ya da British kedi de sahiplenebilirsiniz. Bunlar birbirine benzer karakterlerdir. Yani bu kedilere örnek olarak tefelerde, tavanlarda göremezsiniz. Hep yanınızdadır.
Size çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Yeni kedi videolarımız olacak, köpek videolarımız olacak. Bizi takip ederseniz seviniriz. Yorumlarda da anlattığımız konular hakkında sizin ekstra bilgileriniz varsa onları da paylaşın mutlaka ki sitemize üye sayısı gittikçe artıyor. Üyelerimiz de faydalansınlar. Biz de bir topluluk olalım. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.